20. yüzyıl semasında tulu eden bir yıldızdı o. sıddık Ekber meşrebinde büyük bir veliydi o. Aziz şehit Esat Erbil'i elinde büyümüş nadide bir güldü o. Sükutu ihtiyar etmiş bir hatibi alişandı o. Toprak olup gül yetiştirenlerden de o. Resulullah'ın ak sevdalılarından da o. Ashab-ı kiramın müştaklarından da o. Halk içinde hak ile beraber olma sırrına erenlerden de o. Cennetül Baki'de metfun olma bahtiyarlığına ermişlerden de o. Kutbul Aşıkîn, sahibiz Zaman, Hazreti Mahmud Sami Ramazanoğlu Kudüs'e sırrı 1892 yılında Adana'da dünyaya geldi. Babası, tarihte Ramazan oğulları diye bilinen aileden ...Mücteba Bey, annesi ise Ümmü Gülsüm Hanım'dır. İlk, orta ve lise tahsilini Adana'da tamamlayan Sami Efendi, yüksek tahsil için İstanbul'a geldi. Darül Hukuk Mektebi'ne girdi. Hukuk Fakültesini birincilikle bitirdikten sonra askerlik hizmetini zabit vekili yani yedek subay olarak yine İstanbul'da yaptı. Temel öğrenimini devrin ulema ve müderrislerinden tamamlayan Sami Efendi için sıra manevi ilimlere ve batın imarına gelmişti. Onun fıtratı tasavvuf yoluna çok uygundu. Devrin meşhur Nakşi Tekkesi, Gümüşhaneli dergahına bir süre devam ettikten sonra arkadaşı eski Beşiktaş müftüsü Fuad Efendi'nin babası Rüştü Efendi'nin vesilesiyle Kelami Dergahı Şeyhi ve Meclis-i Meşayih Reisi Elbilli Esad Efendi'ye intisap etti. Bir müddet mürşidinin yanında kaldı ve daha sonra irşat faaliyetlerinde bulunmak üzere memleketi Adana'ya gitti. Mahmut Sami Efendi Hazretleri tekkelerin kapatılmasından sonra Memleketi Adana'da bir yandan Cami Kebir'de vaaz ve hususi sohbetleriyle irşat hizmetini yürütürken bir yandan da kereste ticarethanesinin muhasebesini tutuyordu. O, babasından ve ailesinden kendisine intikal eden büyük serveti almamış ve hiçbir kimse kendi kazancından daha hayırlı bir yiyecek asla yememiştir. Hadis-i şerifi gereğince kendi el emeğiyle geçirmeyi tercih etmiştir. Hac yolunun açıldığı 1946 yılında ilk defa hacca gitti. 1951 yılında İstanbul'a geldi. İki yıl kadar İstanbul'da kaldıktan sonra 1953 yılında hac mevsiminde önce hacca, dönüşte de arkadaşı Konyalı Saraç Mehmet Efendi ile Şam'a geldi ve oraya yerleşti. Daha sonra ailesi damadı ile birlikte yanına gitti. Ancak bu Şam hicreti 9 ay kadar sürdü. 9 ay sonra tekrar İstanbul'a geldi. İstanbul'a bu gelişlerinde önce Bayezid Laleli'ye sonra da Erenköy'e yerleşti. Şam'dan İstanbul'a bu gelişlerinde zevceleri Valide Hanım'a İstanbul'a tekrar geldik. Gönlümüz Medine'de atıyor. Ahir ömrümüzde oraya hicret etmeyi arzu ederiz buyurmuşlar. İstanbul'da bulunduğu yıllarda da Adana'da olduğu gibi bir yandan Erenköy Zihni Paşa Camii'ndeki vaazları ve hususi sohbetleriyle irşat hizmetini yürütürken diğer yandan da Tahta Kale'de bir ticaret halinin muhasebesinde çalışmaktaydı. Onun bu vaaz, irşat ve sohbetlerinden cemiyetin her sınıfından fakir, zengin, okumuş, okumamış, esnaf, işçi, memur, tüccar ve fabrikatör binlerce insan istifade ederek feyiz almış, istikamet bulmuş ve böylece etrafında yepyeni bir nesil teşekkül etmiştir. İhvanını manevi himaye kanatları altında toplayarak onları cemiyetin her türlü kötü cereyanından korumaya çalışmıştır. Ömrünün son yıllarında şöhretinin artması ve dışarıda kendisine iltifatın dikkat çekici seviyeye ulaşması sebebiyle inzivaya çekildi. İhvanıyla zaman zaman dergahında ve Ramazanda hatimle kılınan teravih namazlarında görüşüyordu. 1979 yılında Medine'ye hicret etti. Çünkü onun son arzusu peygamber şehrinde Hakk'a varmaktı. Nitekim 1957 senesinde yakınları kendilerine Eyüp Sultan'da kabir yeri almayı teklif ettiklerinde herkesi arzusuna bıraksalar biz Cennetül Baki'yi arzu ederiz buyurmuşlardır. Cenab-ı Hak sevdiği kulunun arzusunu kabul buyurdu. Nitekim İstanbul'da bulunduğu yıllarda müptela oldukları amansız hastalık orada da yakasını bırakmadı. Fakat en acılı, ağrılı zamanlarında bile o hiçbir şikayette bulunmamış, yüzünden tebessümü eksik olmamıştır. 12 Şubat 1984 Pazar günü saat 4.30'da vefat etti ve Cennetül Baki'ye defne olundu. ahirete irtihallerinin yıl dönümünde bir kez daha hasret ve vuslat özlemiyle yad ettiğimiz Sami Sultanımız öylesine büyük bir zat ki ne kadar anlatmaya çalışsak da söylediklerimiz, bilemediğimiz ve söyleyemediklerimizin yanında denizde damla misali kalıyor. Burası tam da sözün bittiği yer. Manevi himayeleri halen devam eden Sami Efendimizin günümüze kadar gelebilen nadir ses kayıtlarından birini müstefit olmamız duası ile sunuyoruz. Cenab-ı Hak dünyada himmetlerinden, ahirette şefaatlerinden mahrum bırakmasın. <laughs> Maalesef, <laughs> Cenab-ı Allah'a rafiyete inanan hiçbir kavmin Allah ve Resulü'nden muhalefet eden kimseye dost olduğunu görmezsin. Böyle ki onlar, onların babaları yahut oğulları, kardeşleri ve en yakın akrabalarından olsunlar. İşte bu ayet-i kerime, dini bir rabıtanın feyzinden mahrum olan akrabalıkları nasıl kökünden yıkmış oluyor, görülüyor. Sayın Elâhiyenler ve yemin ki mağdur nibâdın alûhûn illâ müstakîn. Mâli Kıyamet günü takva sahiplerinden başka bütün dostlar iyiliğine düşmandırlar. Mevcutlerden bazıları şöyle buyurmuşlar. Hayırlı arkadaş insanın öz daha hayırlıdır. Hayırlı arkadaş insanın öz daha hayırlıdır. Çünkü insanın nefsi daima kötülük denildiği halde ey arkadaş daima hayra vesile olur. Ve daima arkadaşına faydalı olmaya çalışır. Allah rızası için kardeş olmak bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından vazı teşhis edilmiş bir sünneti kendimizdir. İslam tarihinde bu kardeşlik iki defa hukuk olmuştur. Birincisi, Hicret'ten evvel Mekke'ye mükerremede muhacirler arasında. İkincisi de, gecesi sonra Medine-i Münevvere'de muhacirlerle ansar altında mülkü bulmuştur. Muhacirler ansarın, mazhar da muhacirlerin malına harç oluyorlardır. Bilâfele bu miras hükmü, Medir hadisinden sonra ayetle tespit edilmiştir. Hadis-i kerifte buyuruyor. Körlü ibadet Allah'a Yani Allah'ın kardeş kullarından oluruz. Bir gel hadis-i Müslüman Müslümanın kardeşi de inna ali ona zulüm etmediği gibi onu başkalarının zulmü tecavüzüne bırakmaz. Ne yer hadis yerinde? Müslüman Müslümanın kardeşi de inna ali ona zulüm etmediği gibi onun bütün fedaketlerine acı ıstıraplarını işrak eder. Onu yalnız bırakmaz, Hiçbir vesile ondan yardım manakasını kesmez. Bu faydın hadis-i şerif malı kendi gölgesinden başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde yedi sınıf halvi gölgesiz ile gölgelendirecektir. Bu yedi sınıftan biri de iki kimse birbiriyle dünyadayken sırf Allah için seçmiş ve bu nimlar yaşayıp ve bu hallere ölmüş olarak yücelerdir. Şöyle nefret beklemeyin, bilakis hep birlikte bilakis Allah'ın kardeş kılığından olunuz ölmüştür. Ne gel hadis şerifte? Kıyamet gününde bana en ziyade yakın olan akla kaderci diye de olacak. Ayet-i Kerime'de akrabalık bizzat Cenab-ı Rabbul Alemin'in kesinceliğiyle birlikte yedirmiştir. Bundan anlatılır ki, dini ve dünyevi yakınların hukukuna rahat edilmesi lüzumu dinimizin esaslı hüküm ve emirlerindendir. Bu halde her Müslümanın yüce vazife maddi ve manevi bütün kardeşli rakramalık mallarına son derece riayet edilmesi lazımdır. Çünkü herkes bir ana ve babadan yani Adem ve Havadan doğmuş kardeşlerdir. Yılbaşta Müslümanlar bunu rahatlıkla ile olan iman üzerine bağlamış onlar akrabalardır ki cihanda hiçbir rabata bulunur için iman rabatası yok. Nitekim kutsi bir hadisi şerifte bulunuyor. Mağlı. Sen Atalan, sen Rahman, sen Rahimsin. Kendi içinden, kendi içinden birini senin için için ayırdı. İlim, zelalı vakti için senin hukukuna riayet edenlere rahmet ve mağfiret eylerim. Senden alakalarını kesenlere benden dostu binayetini kesmiş olurum. Demek ki. Hazreti Şerif'te söylüyor. Bu ilimdeki insanlara merhamet etmeyen kimseye gök yüzündekiler merhamet etmez. Mesela merhamet edenlere rahman olan Allah Teala rahmet eder. Ey müminler, yeryüzündekilerine rahmet, yeryüzündekilerine merhamet edilir ki, göktekiler de size merhamet etsin, buyurmuştur. <laughs> Bir diğer hadis-i şerifte, men la yerhan, <laughs> la yerhan, merhamet etmeyen kimseye merhamet olmaz, buyurmuştur.